Sitare o kızı bırakır mı?
Aramızda kalsın. Bu Zeynep'in S Ajans'la imzaladığı son anlaşma. Ondan sonra tamamen özgür. Ama yine de aklınızda soru işareti kalacaksa sözleşme imzalayabiliriz. Yani aklınızda bir şey kalmasını istemem. Onun tek temsilcisi artık benim.
Bunu bilmiyordum.
Bunu henüz kimse bilmiyor. Ama duyduğum kadarıyla Sitare ile en çok derdi olan rakibi sizmişsiniz. O yüzden ilk olarak sizinle görüşmek istedim.
En doğrusunu yaptınız. Pardon. Kavdan en iyi şişenizi istiyorum. Kutlama yapacağız da. Göreceksiniz. Sitare kendi çapında bir şeyler başarmış olabilir ama Zeynep'i ben yıldız yapacağım.
Ağzınızdan bal damlıyor.
Siz bana Zeynep'i getirin yeter. İkinizi de ihya ederim.
Oğlum Fevzi, şimdi bütün pulları bu meleğe mi yatıracağız? Yoksa ikisini idare etmeye devam mı edeceğiz? Şimdi sağlam bir kupon yapman lazım. Yoksa bunlar parsayı götürürler, sen ayazda kalırsın.
Teşekkürler.
Birlikte çok güzel işler başaracağız.
Bakalım ne olacak? Görüşürüz Melek Hanım. Sara Hanım.
Bakıyorum rahatladım Fevzi, gene girip çıkıyorsun.
Evet, artık Doruk Bey'den de saklanmıyorum.
Yakında gerek kalmayacak zaten.
Ah buyurun.
Evet, neyse ne vardı? Sen yola çıkmayacak mısın?
Çıkacağım, çıkacağım da Sara Hanım, size şunu söylemek istiyorum. Size herkes sırt dönse de ben size asla sırtımı dönmeyeceğim. Bunu bilmenizi istiyorum.
Sadede gel Fevzi.
Peki efendim. Melek Hanım'ın dün kiminle yemek yediğini bilmek ister misiniz? Hani şu Füsun Hanım var ya, sizin rakibiniz, ajans sahibi.
Sinsi.
Evet, bence de öyle. Melek şimdilik Zeynep'i buraya getirdi ama hala nereye transfer ederimin peşinde.
Tamam. Tamam sen git şimdi. Kimseye bir şeyden bahsetme.
Haşa.
Fevzi Bey, günaydın.
Ah, günaydın Ozan Bey.
Araba dışarıda mı? Ben de sizle geleceğim bugün.
Zeynep Hanım dedi ki
Zeynep'le aramızda bir küçük tartışma oldu dün. Şimdiye geçmiştir.
en azından bir Sitare Hanım'a sorsaydık.
Bence Sitare Hanım Zeynep'le aynı arabada gitmemize bir şey demez.
Yani o da doğru.
Güzel. Gidelim. Hadi.
Evet, Füsun'la anlaşmak güzel. Ama rekabeti kızıştırıp transfer ücretini yükseltmek daha da güzel. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor Sitare Hanım. Hatta lütfen daha sonra da denemeyin.
Biliyordum. Biliyordum. Beni sırtımdan bıçaklayacağını biliyordum ama bu kadar çabuk olacağını tahmin etmemiştim Müj. Düşün Sitare. Düşün. Senin için ne daha çok önemli? Düşün. Düşün.
Aa, merhabalar, ben Müjgan Kara. Zeynep Çetin'in menajeriyim. Yetkili biriyle görüşebilir miyim lütfen?